Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta nasıl koronavirüs yani COVID-19 nasıl yapılır onu öğreteceğim. Yani kendim iyice keşfettiğim bir şey. Böyle bir kazan yapmanız lazım ilk. Görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 4 çarpı 5 boyutunda. 4 blok derin olması lazım. İşe yaramıyor. Böyle ateşi yakmanız lazım, yani suyun böyle kaynaması lazım, yoksa işe yaramıyor. Ve burada topladığım eşyaları benim gösterdiğim şekilde aynı sırayla atmanız lazım. Yoksa çalışmayabilir. Başlayalım. İlk eşya ayçiçeği. Ayçiçeğini alıyoruz. Bulunması zor değil, herkes bulabilir Minecraft'ta etrafta gezerken. Ayçiçeğini attıktan sonra ikinci yarasa. Yarasayı da atıyoruz. Böyle atalım. Yarası da mağarada falan yakalayabilirsiniz. Evet, yarasayı attık. Attıktan sonra kan. Herhangi bir hayvanın, her şeyin kanı olabilir. Yani hangi kan, kanın türü falan o kadar umursamıyor. Yani bir kan atın yeter. Kan attık. Son eşya süt. Süt en önemli parçası bunun. Çoğu kişi bilmiyor ama koronavirüs aslında süt önemli bir parçası. Attıktan sonra kapağını kapat. Böyle kazanı kapatınca akşama kadar pişmesi lazım bunun. Yani biraz uzun sürebilir ama değerli bir iksir koronavirüs. Evet arkadaşlar, gece oldu. Geceye kadar beklediğinizde, böyle geceye kadar beklediğinizde bu kazanda iksirinizin olması lazım. İksiri böyle alabilirsiniz direkt burada. Koronavirüs üstünde yazıyor. Bir test için burada ben bir köylü getirdim. Bir köylümüz var. Köylüye koronavirüs iksirini atacağız. Yani bakalım nasıl bir etki gösterecek. Daha önce denemedim. Daha önce böyle hayvanlarda falan denemiştim. Köylü de ilk kez deneyeceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, gece oldu. Burada villager köylümüz hala duruyor. Şimdi koronavirüs iksirini köylünün üstünde deneyeceğim. Bakalım nasıl bir etki olacak.
Gördüğünüz gibi virüs etkisini yapıyor. Gördüğünüz gibi bayağı etkili bir virüs. Yani silah olarak kullanılabilir. Yapması biraz orta derece. Kazan biraz pahalı olabilir, bu kadar demirler falan. Ama bence değer, çünkü bu değerli koronavirüs iksiri. Köylüye bir sürü etkisi oluyor yani. Gördüğünüz gibi. Video abone olup like atmayı unutmayın yani. Çok mutlu.